Hocam merhaba.
Merhaba.
Uzun bir aradan sonra antrenmanlara başladınız.
Aynen.
Gençler Gücü olarak nasıl gidiyor hocam?
Valla bugün uzun zamandır dediğiniz gibi pandemiden dolayı ilk defa toplandık. Valla çocuklar gördünüz siz de antrenmanı seyrettiniz. Çocuklar özlemişler bu işi.
Evet, herkes söylüyor hocam.
Evet aynen çok özledik. Tabii ilk önce sağlık ama tabii elimizdeki imkanlarla bugün ilk çalışmamızı yaptık. Ve güzel bir çalışma oldu ilk gün olmasına rağmen. Çocuklar hırslı, mücadeleci. Biz yarın lige başlayacak gibi hazırlanıyoruz. Tabii ilerleyen günlerde ne getirir, ne götürür tam bilmiyoruz. Daha biliyorsunuz artan bugünlerde de pandemi dolayı artıyor her geçen gün gene. Tabii bizim işimiz antrenmanları devam ettirip çoğu çocuğumuz zaten köyde, okullar açılmadığı için, köyde olduğu için tam katılım olmadı. Ama gelenlerle de ilk antrenmanımızı başladık.
Evet, siz altyapıda da değil mi hocam? Altyapıda da varsınız.
Aynen, aynen. Bütün Türkiye Futbol Federasyonu'nun önerdiği 9 kategoride ve artı aynı zamanda bu sene 3. Lig Bayanlar Ligi'nde de mücadele edeceğiz. Onun çalışmaları var.
Evet, Bayanlar Ligi'nde de çalışmalara başladınız hocam.
Hı hı, aynen.
Biraz önce görüştük futbolcularla, hocamızla.
Hı hı. Evet.
Orada nasıl takım olacak? Şu anda takım oluşturma durumu nasıl, çalışmaları nasıl gidiyor?
Valla şu anda 18-20 kişilik bir ekip yarattık. Kızlarımız iyi. Hep transfer sonucunda. Geçen 2 sene önceki bıraktığımız yerdeki kızlarımızdan 2-3 tane var. Geri kalan 15 kişi hep yeni ve yaşları olgun. Bu işi bilen, daha önce oynamış. Dedim daha önce de belirttiğim gibi avukatımız var, ev hanımlarımız var. Bu işe gönül vermiş insanlarla bir araya geldik. Artık önümüzdeki sene Allah nasip ederse tabii lig olursa, tabii ne olacağı da belli değil ligin. Yani erkekler ligi de öyle, bayanlar ligi de öyle. Ama biz kesinlikle bu sene 3. ligde bayan olarak misafir olarak katılacağız. Yani önümüzde hedefimiz, tek hedefimiz şampiyon.
Peki bunun bir de ekonomik boyutu var. Yeterli destek görüyor musunuz? Kadın futbolu yeterince ilgi ve destek görüyor mu Denizli'de?
Aynen, güzel bir soru oldu bu benim için. Dün Türkiye Futbol Federasyonu ile görüştüm. Daha önce bizde bir katılım bedeli ödenip bu lige giriliyordu. Bu bedel 3000 liraydı. Şu anda Kadınlar Ligi'ne girmek için bu katılım 25.000 liraya çıkartıldı. Ben hatta şunu söyledim. Yani kadın futboluna girmemek mi için yapılıyor bunlar diye. Ama bunlar önlem için söylendi bize ama çünkü geçen sene 80-85 mücadele takımla mücadele edilirken 3. lig 60 kusurla bitirilmiş. Bundan dolayı fiskül falan ortada kaldığı için ondan dolayı böyle bir önlem aldıklarını söylediler ama yani bu rakamı verip de çoğu takım katılamayacak. Ben buna inanıyorum. Ama tabii biz gireceğiz. Yani bu parayı yatırıp bu lige gireceğiz ama dediğim gibi kadın futbolu ilgilenilmiyor. İkinci planda tutuluyor her zaman için. Aslında biraz daha ilgilenilse. Mesela ben dün Ümit kardeşimi aradım, tebrik ettim. Ümit Karan'ı. Antalya'da bir takım kurdu kendisi. Bayan futbol takımı kurdu. Seçmelerini yaptı. Yani bu tür insanların böyle teşvikleriyle bu işler daha güzel olacaktır inanıyorum.
Peki 80 takımdan 60 takıma indi dediniz. Bunun nedeni ne hocam?
Normal fiskül çekildiğinde 85 takımla başlayan lig, tabii şöyle, bu amatörde de bizim için geçerli. Normal maçlar başladığı zaman, mağlubiyetler arka arkaya geldiği zaman, bir de şehirler arası oynandığı için bizim müsabakalar Kadınlar Ligi, İzmir, Manisa, Ege bölgesine genelde oynuyoruz. Tabii mağduriyetten 3000 lira yakıp şehir arası işte otel tutma, yol parası olaylarından kaçmak için genelde böyle yapıyorlar. Ha, güzel bir önlem almışlar ama bu biraz daha farklı bir şekilde alınabilirdi. Teminat alınabilirdi, çek, senet alınabilirdi, bir şey alınabilirdi. Yani 25 bin liraya bir kulüp verip de Bayan Ligi'ne katılacağını zannetmiyorum ben. Daha gerçi statü açıklanmadı.
Ama
Bugün yarın eli kulağında dediler bize ama açıklanacak olan statü bu. Ben öğrendim yani ilgili arkadaşlardan. Ama şimdi şöyle, kadın futbolu geliştirilirse iyi olur. Yani işte gördüğünüz biz 20 yaşında var, 15 yaşı da var, 30 yaşı da var bu ligde. Biz bunlara hedefimiz kadını sporu sevdirmek. Diyoruz kadına şiddet bu şekilde azalır. Kadına saygı bu şekilde çoğalır. Bu şekilde olur diye düşünüyorum. Ama hep erkek, ya erkek futbolu değil bu iş. Bayan futbolu. Biz bunu 2 sene önce yaşadık. Çok güzel mücadeleler oldu. Gittik hep beraber toplu şekilde ortaklık. Herkesin doğum günü kutluyoruz. Herkes birbirini beraber aile oluyorsunuz. Yani evdeki aileyi büyüttük. Onun için bence kadınlara değer biraz daha fazla verilmeli diye düşünüyorum.
peki hocam, daha önce Deniz'de 4 takım vardı.
Evet.
Sonra bir indi, bu sene siz kurdu. 2'ye çıktı, sonra tekrar 3'e çıktı. Bu düşüşün nedeni ne?
Evet.
Türkiye'den böyle sadece bir ben mi yanlış biliyorum?
Tabii. Aynen. Şu anda Türkiye Futbol, benim girdiğim 2 sene önceki federasyonun daha önce biz yol paraları, otel paraları falan karşılıyordu Türkiye Futbol Federasyonu bayanlarda. Bu 2 sene önce kaldırıldı. Bundan dolayı aslında bir yönden de iyi oldu bence. Neden? Çünkü herkes 9-10 kişilik kadrolarla gidip mücadelesini yapıp listeleri verip farklı faturalarla farklı paralar alınıyordu. Aslında bir yönden de iyi oldu. Temizlendi. En azından hakikaten mücadele eden, bu işi düşünen, altyapısıyla bu işi gönül veren insanların bu arada futbol takımı olması diye istendi. Ama bu şekilde olmamalı bence. Nasıl olmalı? Yani mesela yıldız takımlarına katılmalı, genç takımlara katılmalı. Geçen sene genç takım, bayan genç takımları da iptal oldu. Oynanmadı. Neden dolayı diye sorduk. Biz hazırlanmıştık, girecektik. Hatta ben yıldız takımım yoktu, genç takımla mücadele edecektik. Bundan dolayı yani pandemiden dolayı, maddi sorunlardan dolayı iptal edildiği söylendi. O zaman yıldız da oynatmayın, genç de oynatmayın, üçüncülüğü de oynatmayın. Çünkü altyapı olmazsa profesyonel takımlar olmayacaktır. İşte pandemiden dolayı sonra bütün profesyonel takımlarımızın hali ortada.
Peki hocam, bunun için temel olarak futbolun içinde yıllarca olan birisiniz, deneyimlisiniz. Futbolun gerçekten içinde geliyorsunuz.
Evet.
Bu üst liglerde yer alan takımlarda belli altyapı şartı aransa Türkiye Futbol Federasyonu tarafından Veya böyle bir şart olabilir mi? Bunlar olsa bunların önüne...
Valla mükemmel olur bence. Neden? Çünkü 3. lige girecek. Mesela ben bu sene katılıyorum. Bayan Ligi'ne. Bana sormalı arkadaşım kaç tane altyapında futbolcu var? Destekliyorlardı. 2 sene önce çok güzeldi. Bana malzeme gönderdi Türkiye Futbol Federasyonu. Bayan altyapılarda mücadele ettiğim için. Top gönderdi, bip gönderdi, malzeme gönderdi, ilgilendiğini gösterdi en azından. Ama şimdi direkt bu iş paraya döndü. Yani şimdi 25 bin liraya veren 10 kişi de bile olsa mücadele edebilecek. Ama altyapısı demir gibi olan gariban takımlar kesinlikle bu ligde mücadele edemeyecek. Ben bunun tarafındayım. Şimdi Ahmet Hocam'la mesela görüşüyoruz. Sultan Spor'u kurdular. Altyapıdan girecek. Ne güzel. Her şeyi hazırlayıp da giriyor. Biz de öyle. Biz de öyle. Şimdi direkt en azından 15-20 müsabaka oynanacak 3. ligde. Kadınlar Ligi'nde. İzmir. Bir hafta burada oynuyoruz. Bir hafta deplasmana gidiyoruz. Bir hafta deplasman demek kulübe en az 5.000 lira demek. En az. 2 haftaya bir demek. Yani maça böldüğümüz zaman yani 60-70 milyar liraya döner. Bu bizim kendi cebimizden çıkıyor. Sponsor bulabilirsen 3-5 1-2 ay sana yardımcı olabiliyor. Ondan sonra bu iş bir de şeye endeksli. Başarıya endeksli. Başarı olursa oluyor. Başarı olmazsa olmuyor. Ama sen şimdi altyapıdan çıkıp da ben mücadele edeceğim, altyapıyı kuracağım, çocuklara tecrübe kazandıracağım diye girdiğin zaman işin içine başarı çok az olur. 2 sene sonraki başarıyı hedeflersin ama sponsor buna hazır değil. Bundan dolayı. Bu takımların zaten %80'i lige katılmasının sebebi maddiyat.
Peki hocam teşekkür ederim. Var mı başka eklemek istediğiniz?
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar herkese. Sevgiler.